Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu enerjimizi kök çakradan üçüncü göz çakrasına nasıl çıkartabiliriz? Bilindiği gibi çakralar dediğimiz zaman yedi tane ana çakradan bahsediyoruz. Bunların en aşağıda olanı kök çakra, onun birazcık yukarısında sakral çakra, onun üzerinde göbek çakrası, onun üzerinde kalp çakrası, onun üzerinde boğaz çakrası, onun üzerinde üçüncü göz çakrası ve en son en tepede kafamızın hemen üzerinde yer alan taç çakrası olmak üzere yedi tane ana çakra bu şekilde diziliyor. Şimdi eğer bizim enerjimiz, genel enerjimiz bu çakraların daha aşağıda olanlarında merkezli ise o zaman birazcık daha fiziksel boyutun, fiziksel dürtülerin esiri olarak yaşıyoruz. Esir derken biraz ağır kaçmış olabilir ama sonuç itibariyle fiziksel dürtülerimize karşı koymakta daha çok zorlanıyoruz. Yani bir anlamda esiri olmuş oluyoruz. Ama enerjimizi birazcık daha yukarıdaki çakralara taşıyabildiğimiz zaman o zaman birazcık daha fiziksel dürtülerden, fiziksel boyutun gerektirdiği şeylerden uzaklaşabiliyoruz. Onlar üzerinde daha çok irademiz olabiliyor ve bu sayede de hayatımızı birazcık daha farklı bir bakış açısından, daha geniş bir bakış açısından görüp hayatımızı o şekilde yaşayabiliyoruz ve hayatımızdaki değişimi aslında bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Çünkü sonuç itibariyle hepimiz hayatı bakış açımıza göre algılıyoruz ve bakış açımızı değiştirmeden hayatla ilgili algımızı değiştirmek de çok zor. Dolayısıyla öncelikle bu bakış açısı, bakış açısı değişikliğini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için bana en güzel gelen yöntem bu. Düzenli meditasyonlarla zaten insan enerjisini yavaş yavaş yukarı çakralara doğru taşıyor. Ama benim her zaman önerdiğim saf meditasyonda, yani oturup nefese odaklandığımız meditasyonda belirgin bir şekilde enerjiyi bir yerden bir yere taşımaya çalışmadığımız için bu bazı insanlarda hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi bir intiba uyandırabilir. Dolayısıyla bu çalışma sizin için çok değerli olabilir. Eğer siz de saf meditasyon dediğim sadece nefese odaklandığımız meditasyondan sıkılıyorsanız veya hiçbir şey yapmıyormuşsunuz gibi geliyorsa, orada bir şey yapıyor olmak sizi daha çok motive edecekse bu egzersizi kesinlikle sizlere öneriyorum. Buna ek olarak normal meditasyonu düzenli olarak yapıyorsanız bunu da yanında ek olarak yapmanızı yine tavsiye ederim. Sonuç itibariyle bu gibi çalışmaların hepsi bizim gelişimimiz için çok büyük katkı sağlıyor. Bu egzersizi ben kendimde uyguluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi lafı daha fazla uzatmadan önce derin yavaş nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve bakalım şu enerjiyi aşağılardan yukarıya nasıl taşıyabiliriz. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Evet arkadaşlar, şimdi belki bazılarınızın duyduğu bir tabirdir. Kundalini diye bir terim var. Kundalini yoga diye bir yoganın dalı var. Buradaki kundalini insanın içindeki yaşam enerjisini ifade ediyor. Ve bu yaşam enerjisinin kök çakrada saklı durduğuna inanılıyor. Ve belirli çalışmalarla, bunun gibi az sonra göstereceğim gibi çalışmalarla o enerjiyi bizler daha yukarıdaki çakralara omurgamız boyunca yukarıya doğru taşıyarak bilinç seviyemizi, hayata karşı bakış açımızı başka bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. İşte bugünkü yapacağımız enerji çalışmasında da, bu enerjiyi yukarıya taşıma çalışmasında da aynen böyle yapacağız. Nefesi alırken kök çakradan omurga boyunca enerjiyi yukarıya doğru taşıdığımızı ve en sonunda omurga boyunca gidip epifiz bezine kadar enerjiyi taşıdığımızı hayal edeceğiz. O noktada nefesimizi tutmaya devam ederek oraya taşıdığımız enerjinin orayı beslemesine izin vereceğiz. Enerjiyi bir süre orada hissedeceğiz. Nefesimizi tutabildiğimiz kadar. İlla çok uzun süre tutmak zorunda değilsiniz. Ne kadar tutabiliyorsanız o kadar yeterlidir. Daha sonra tekrar nefesi yavaşça vererek ne kadar hangi hızda nefesi aldıysak aynı hızda nefesi geri veriyoruz. Nefesi geri verirken enerjinin tekrar buradan omurgamız boyunca aşağıya kök çakraya kadar indiğini hayal ediyoruz. Fakat bunları yaparken çok önemli bir nokta daha var. Eğer bizler enerjiyi yukarıya taşımaya çalışıyorken aşağıdan bir şeyleri kapatmazsak, bir çıkışı kapatmazsak, enerjinin çıkabileceği bir noktayı kapatmazsak o zaman enerjiyi aynı verimlilikte yukarıya taşımamız zor. Şimdi burada hepimizin sahip olduğu üreme organımızla anüs arasında yer alan, tam apış arasında yer alan perine bölgesi olarak ifade edilen yerde perineum kasımız var. Bu kas nasıl tarif edilir? Yani tarifin lütfen kusuruna bakmayın ama daha kolay anlatmanın başka bir yolu yok. Tuvalete gittiğiniz zaman ıkınırken kullandığınız kas arkadaşlar. Şimdi tarif için tekrar özür diliyorum ama gerçekten başka şekilde tarif etmek çok zor. Birkaç kere oradaki kasınızı kasıp bırakın.
Kasıp bırakın. Kasın ve bırakın ki oradaki kasla ilgili önce bir farkındalığımız olsun. Çünkü bu kas bizim için önemli. Nefesi almadan önce önce orayı sıkacağız. O çıkışı kapatacağız. Ondan sonra nefesi alırken enerjiyi omurga boyunca yukarıya kadar taşıdık. Epifiz bezimizin içinde, kafamızın içinde enerjinin orada epifiz bezini beslediğini hayal ediyoruz. Enerjiyi orada hissediyoruz. Gözlerimiz içeriden üçüncü göz çakrasına doğru odaklı. Şimdi yavaşça nefesi bırakıyoruz. Ve nefesi bırakmadan hemen önce perineum kasını serbest bırakıyoruz ki enerji aşağıya giderken aşağısı da rahatlasın ve enerji aşağıya güzel bir şekilde yayılabilsin. Daha sonra tekrar nefesi bıraktıktan sonra, nefesi tamamen boşalttıktan sonra tekrar perineumu sıkıyoruz. Nefesi alıyoruz. Omurga boyunca enerjinin yukarıya çıktığını hayal ediyoruz. Kafamızın ortasına kadar tam epifiz bezimiz beynimizin ortasında, tam oraya kadar taşıdık. Gözlerimiz içeriden üçüncü göze, yani birazcık şuraya doğru bakıyor. Üçüncü göze odaklıyız. Üçüncü gözün fiziksel bedenimizdeki karşılığı epifiz bezi. Dolayısıyla bizler üçüncü göz çakrasına odaklandığımız zaman gözlerimizde epifiz bezini de uyarmış oluyoruz. Epifiz bezini hem buradaki odaklanmamıza hem de yukarıya taşıdığımız enerjiyle uyarıyoruz. Orayı enerjiyle besliyoruz. Yani aslında epifiz bezini yeteri kadar enerjiyle besleyebilirsek epifiz bezi daha aktif hale geliyor. Daha önceki videolardan belki hatırlarsınız ama epifiz bezi bizim fiziksel bizle ruhsal bizim, manevi bizim arasındaki iletişim noktası olarak görebiliriz. Yani ruhumuzun bizimle en kuvvetli iletişimi sağladığı yer üçüncü göz. Bu sebeple üçüncü gözüm açıldı dediğimiz zaman manevi tarafımızın daha kuvvetlendiğini görebiliyoruz. Manevi deneyimlerimizin gittikçe arttığını görebiliyoruz. Farklı farklı deneyimler anlatılıyor. Herkesin üçüncü göz deneyimi birbirinden farklı. O yüzden üçüncü gözünüz açıldıysa böyle olacak, şöyle olacak demek çok zor. Dediğim gibi herkes farklı deneyimler yaşayabiliyor. Herkes kendi deneyiminde ne yaşaması gerekiyorsa onu yaşıyor. Dolayısıyla ben şöyle yaşadım, öbürü böyle yaşamış, o zaman benim üçüncü gözüm açıldı mı, açılmadı mı noktasına da insan çok takılabiliyor. Ama inanın hiçbir önemi yok arkadaşlar.
Açılsa da açılmasa da sonuç itibariyle bizim düzenli olarak enerjiyi oraya taşımamız bize her zaman katkı sağlayacaktır. Üçüncü gözüm açıldı açılmadı noktası yine insanı birazcık sonuca odaklayabiliyor ve yeteri kadar süredir beni dinliyorsanız biliyorsunuz ki ben daha çok her zaman sürece önem veriyorum. Önemli olan bizim sürecimizin nasıl ilerlediği. Çünkü sonuç odaklı olduğumuz zaman genellikle süreçler uzuyor ve daha zor oluyor ve aynı zamanda bir sonuca ulaştığımız zaman bir yolun sonu gibi geliyor. Ama aslında bu yolun hiçbir şekilde bir sonu yok arkadaşlar. Peki hep şundan bahsediyoruz. Hep üçüncü göz diyoruz. Ama daha yukarıda bir de taç çakrası var. Neden hiçbir şekilde taç çakrasını açmak, enerjiyi tamamen oraya taşımaktan bahsetmiyoruz arkadaşlar? Şimdi benim bildiğim kadarıyla ve ustalardan dinlediğim kadarıyla taç çakranın açılması için belirli bir yöntem yok. Tabii ki enerjiyi oraya gönderdiğimizi düşünebiliriz. Oradan beyaz bir ışık hayal edebiliriz. Bu taç çakrasının açılması ve düzgün bir şekilde fonksiyon vermesi için uygun olabilir ama burada kavramlar karışıyor birazcık. Çünkü taç çakrasının açılması demek aslında taç çakrasının normal bir şekilde işlevini yerine getirmesi demek. Ama üçüncü göz açılması diyoruz ya, orada birazcık kavramlar karışıyor. Aslında taç çakranın açılması değil bahsettiğim şey, enerjimizin taç çakrada merkezlenmesinden bahsediyorum. Ama biz hep üçüncü göze vurgu yapıyoruz. Halbuki daha yüksek seviyede bir çakra varken neden hep üçüncü göz diyoruz? Çünkü üçüncü göze gelmek için belirli yöntemler var ama üçüncü gözden taç çakraya geçebilmek, bunun belirli bir yöntemi yok. Bu tamamen bizim hayat deneyimimizle alakalı. Eğer bu hayat deneyiminde öyle bir geçişi yapmaya hazırsak, eğer o noktadaysak zaten kendimizi bir anda orada buluyoruz. Bunun dışında şunu yaparsanız bunu yaparsanız şeklinde bir yöntemi yok. Yani benim bildiğim kadarıyla ve bir sürü kişiden dinlediğim kadarıyla yok. Belki siz bir yöntem bulursunuz ama bunca yıldır, binlerce yıldır bulunamamış. Ama işte o taç çakrasına çıkıldığı zaman da buna bazı kimseler aydınlanma diyor. Nirvana'ya ermek denebiliyor. Farklı farklı terimler kullanılabilir. Ama sonuç itibariyle bizler en azından üçüncü göze çıkabilirsek, enerjimizi orada merkezlemeyi becerebilirsek zaten hayat bizim için bambaşka bir hal alacak. Çok daha keyifli, çok daha farklı bir açıdan hayatı görmeye baş-, başlayacağız ve o zaman hayat deneyimimiz istediğimiz doğrultuda ciddi bir değişime girmiş olacak. Şimdi egzersizi tekrar etmek gerekirse, tabii ki egzersiz boyunca gözlerimiz kapalı. Neden gözlerimiz kapalı? Çünkü gözlerimiz açık olduğu zaman dışarıdan bir sürü uyaran olabilir. Eğer gözlerimizi kapatabilirsek dışarıdan gelen bilgi akışını da kesmiş oluyoruz ve bu sayede içeriye konsantre olmak daha kolaylaşıyor.
Şimdi tekrar üstünden geçmek gerekirse, öncelikle nasıl oturmalıyız? Mümkünse yine bağdaş kurarak. Sırtımızın dik olması çok önemli çünkü enerjiyi omurga boyunca yukarıya taşımak istiyoruz ve eğer omurgamız dik değilse enerjiyi yukarıya taşımakta zorlanabiliriz. Enerjimizin yukarıya çıkabilmesi için omurgamızın da rahat ama dik bir pozisyonda olması gerekiyor. Nefesi almadan önce ıkınırken de kullandığımız perineum kasını kasıyoruz. Ondan sonra derin ve yavaş bir nefesi alırken enerjinin kuyruk sokumundan itibaren başlayıp omurgamız boyunca yukarıya doğru çıkıp en sonunda epifiz bezine geldiğini hayal ediyoruz ve orada perineum kası kasılı olmaya devam ederken enerjinin orada titreştiğini hissediyoruz. Lütfen burada zorla enerjiyi buraya atmaya çalışmayın. Sadece gözünüzde canlandırın ve enerjinin orada olduğunu hayal edin. Gerisi kendiliğinden olsun. Zorla bir şey yapmaya çalışmamamız lazım arkadaşlar. Çünkü genel itibariyle spiritüel gelişimin ruhuna aykırı bir şey bu. Zorla bir şey olmayacak. Biz sadece bunu hayal edeceğiz, onun yolunu açacağız ve eğer bizim için doğru zamansa o olması gerektiği şekilde olacak. Bu gibi yaklaşımları, bu kabullenmeyi hayatımızın her boyutunda uygulayabilirsek hayat bizim için çok daha kolay bir hal alacaktır. Dolayısıyla tekrar bağdaş kurduk. Avuç içlerimiz yukarıya bakacak şekilde dizlerimizin üzerinde duruyor. Omurgamız dik bir şekilde oturuyoruz. Perineum kasını sıktık. Şimdi derin ve yavaş bir nefes alıyoruz. Bu sırada omurga boyunca enerjiyi yukarı taşıdık. Gözlerimiz kapalı ve üçüncü göz çakrasına odaklı. Enerjiyi orada tutmaya devam ediyoruz. Aşağıda perineum kasını kasılı tutmaya devam ediyoruz. Ve şimdi yavaşça önce perineum kasını bırakıp daha sonra da nefesi bırakıyoruz ve enerjiyi aşağıya doğru tekrar omurgadan gönderiyoruz. Tabii ben bu cümleyi kurana kadar bütün nefesim bitti ama olsun. Şimdi bu egzersiz çok kolay. Ne kadar yapacağız? on dört kere yapacağız arkadaşlar. on dört kere yaptıktan sonra da benim tavsiyem on dördüncü nefesi bırakıp enerjiyi aşağıya yolladıktan sonra O pozisyonu hiç bozmadan birazcık daha anın tadını çıkartın. Bir üç beş dakika daha, olabiliyorsa on on beş dakika daha meditasyon gibi nefesinizi izlemeye devam edin. Az önce kendiniz için yarattığınız içsel dinginliğin tadını çıkartın. Mümkünse bu gibi egzersizleri sıkışık olduğunuz zamanlarda değil, rahat olduğunuz zamanlarda yapın ki egzersizi yaparken, meditasyonu yaparken aklınızda düşünecek bir şey daha olmasın. Umarım bu egzersiz sizler için faydalı olur. Çünkü benim için gerçekten çok ama çok faydalı oluyor. Bugün de bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.